Hepinize merhaba arkadaşlar. Hatırlarsanız bunun önceki videosunu çekmiştim. Devamını da getireyim dedim. Like atıp abone olursanız çok sevinirim. Videoya geçelim. Ha bir de Ya Seyreden Olursa kanalıma gene hepiniz hoş geldiniz. Bundan önce de Among Us videosunu yükledim. Onu da izleyip beğenmeyi unutmayın. Alırız gibi gözüküyor ama çok da emin olamadım. Biz bir arka savaşçıya basalım. Tamam. Yok, biz almışız, öndeki çok güçlü. Tek at lan. Oha. Parayı katlayalım. Arkadaşlar parayı katladım. Hayır. 106 milyonumuz oldu. Ondan mı geldi ya? Öf. Şu anda ön savaşçı basmak istiyorum ama palam çok az. Hiç yoksa arka savaşçıdan bir dörtlü daha yapıp 1, 2, 3, 4, 5, 6 da beşli kuyruklu yapsam ne mana edecek? Tamam, bu kadar yeter. Arkamız var, biz öne odaklanalım. Arkamız var, öne odaklanalım. Tamam. Baya bir para kasmam lazım. Parayı katlayalım. Arkadaşlar parayı katladım. Bunu yeneriz ya. Sürekli uzaktan koymuş. Tamam. Gayet iyi. Buradaki parayı da katlayalım. Evet, parayı katladım. 200 milyonumuz oldu. Biraz ön savaşçı mı kassam? Her turda artıyor mu bunların parası? Ciddi misin? Öf, varken bas. Ha, bu oldu bir tek yani. Bu da tek de gider. Yani. Nasıl yaptıysam. Şunu da kasalım. Evet, parayı katladık. Yok, 5 milyon az. 50 milyon az bir miktar. Bundan sonra yenebildiğim kadar gideceğim. Yenildiğimde o parayı basacağım. Gerçi her seferinde fazla oluyor. İşte bu çok kötü bir detay. Bu çok kötü olmuş işte. Her seferinde fazla olması. Basmasak bile artıyor. Katlayacağım. Katladım. 400 milyonumuz oldu. Tamam de. <sighs> Ha, zorlayacak. Zorlayacak. Yok, zorlamayacakmış. Tamam. Şimdi bunu da katlayacağım. Bir sonraki tura bakalım. Evet arkadaşlar, parayı katladık. 700 milyonumuz oldu. Bu turda bir bayağı zorlayacak aslında. Ama deneyelim. Evet, biraz zorladı. Şu öndekiler gitti mi arkadakiler basit kalıyor. Ama öne benim basmam lazım. Şu parayı da